Merhaba dostlar, ben Mehmet Acar. Ee, bu videoda sizlere B T C Türk'te kısa ve hızlı bir şekilde e, alarm nasıl kurulur? E, yani bir fiyat belirliyorsunuz, e, bir coin almak istiyorsunuz. O fiyatın altına düştüğünde veya o fiyatın üstüne çıktığında bana alarm gelsin e, istiyorsanız bu alarmı nasıl kurabiliriz? Hemen size göstereyim arkadaşlar. Örnek veriyorum, mesela şu an X T Z var arkadaşlar. Bunun e, alarmını nasıl kuracağız? Şu an yirmi sekiz altmış dokuz, varsayalım ki e, bunu almayı düşünüyoruz. E, bir alarm oluşturalım. yirmi beşe geldiğinde e, bize alarm versin. Dip nokta diye orayı tahmin edelim. Maksat yirmi beşte alarmımız olduğunda alalım. Şu an zaten benim alarmlarım var arkadaşlar. Fark ettiyseniz bunları sizin için siliyorum. Tekrardan yeniden alarm oluşturalım. Burada hemen altta alarm oluştur var. Burada hangi coin'i almak istiyorsak arkadaşlar onu hemen açıyoruz. Mesela X T Z'yi seçeceğiz. Şu anki fiyatını güncel olarak zaten sağ tarafta gösteriyor. yirmi sekiz nokta yedi arkadaşlar. Siz burada yapacağınız sizin hemen alarm tipini seçiyorsunuz burada. Fiyat diyorsunuz. Hangi fiyata geldiğini. Tabii siz isterseniz burada farklı seçeneklerde de hacmini, yüzdesini seçerek de yapabilirsiniz. Ama alarmı kurmanın en mantıklı yöntemi fiyattır. Bir fiyata geldiğinde alarm gelsin, ben de orada al ya da sat yapayım tarzında. Şurada hemen yirmi beş diyoruz arkadaşlar. Hatta direkt yirmi beş diyelim. yirmi beş Türk lirası olduğunda ya da dolar olarak siz hesabınızı ayarladıysanız dolara göre alarmı girersiniz. Burada bildirim yöntemi nasıl olsun? E-postaya da bildirim gönderebilir. Fakat biz çoğu kişi mobil yapıyor. Mobil e, bildirim yukarıdan aşağı hani mesaj geliyormuş gibi size alarm da e, uyarı veriyor. Burada tekrar e, yok da arkadaşlar. İsterseniz bir dakikalık yapın. E, yani her bir dakikada bir size alarm verecek. Burada kaç defa olsun istiyorsanız iki defayı genelde bunu ben seçiyorum zaten. Alarmı oluştur dediğimizde e, alarmımız oluşmuş oluyor arkadaşlar. Zaten aynı şekilde girip alarmlara baktığımızda alarmlarımızı görebiliyoruz. Burada tümünü silip ya da yeni bir ekleme yapabiliyoruz. Bu video bu kadar arkadaşlar. Umarım işinize yaramıştır. E, video izledikten sonra mutlaka beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın.